Atlı Okçuluk Türkiye Şampiyonası ile devam edeceğiz. Daha önce duyurmuştuk, Kayseri'nin Bünyan ilçesinde yapıldı. Çok sayıda yarışmanın yer aldığı organizasyonda atlı okçular kıyasıya yarıştı. Kırgızistan'dan gelen ekiplerin de boy gösterdiği etkinliklerde farklı kategorilerde yapılan yarışmaların yanı sıra cirit ve kökbörü gibi geleneksel atasporları da sergilendi. İki gün süren Atlı Okçuluk Türkiye Şampiyonası ödül töreniyle sona erdi. Detaylarını izliyoruz.
Geleneksel kıyafetli okçular, onlarca at, ok ve yaylar. Görüntüler Kayseri'nin Bünyan ilçesinde düzenlenen Atlı Okçuluk Türkiye Şampiyonası'ndan.
At ve okçuluk gerek dinimizde gerekse kültürümüzde yakın ilişkili iki unsur. E, hatta bu konuda Peygamber Efendimizin Sa'd bin Vakkas hakkında da e, hadis-i şeriflerinin e, okçulukla ilgili, atla ilgili e, birçok hadis-i şeriflerinin de olduğunu biliyoruz. E, bu bağlamda kültürümüz de bundan yeterince etkilenmiş ve e, Türk at üstünde doğar şeklinde sözlerimiz de oldu, hepimizin malumudur. Bu bağlamda e, geleneksel e, atlı okçuluk e, spor e, yarışmamızın e, geçmişimizle geleceğimizin buluşturulması adına Bünyan'da tertip etmeyi arzu ettik. Bu geleneksel spor dalımızın Bünyan'da yapılarak e, Bünyan'a e, yeni getirdiğimiz, Bünyan'la ilgili hayallerimizin bir parçası olan yeni bir vizyon kazandırma adına burada yapılmasını temin ettik. Yarışma oldukça e, ilgili ve hararetli geçiyor gördüğünüz gibi. Seyircilerimiz oldukça heyecanlılar e, ve bütün hemşehrilerimiz doldurdular burayı. Ben e, bu spor dalının yaşatılması ve gelecek nesillere aktarılması bağlamında çok önemsiyorum. Öte taraftan tarihinden koparılmış bir devletin unsurlarıyız, vatandaşlarıyız. Bu bağlamda vatandaşımız da, insanımız da geleceğiyle, geçmişiyle buluşurken geleceğine de kendi tarihiyle ilgili, kültürüyle ilgili bütün bilgi, bir bilgi birikimini, bütün geri planı da taşıyor ve bunu da kendi nesillerine aktarması adına önemli buluyorum.
Kayseri, son yıllarda geleneksel atlı okçuluğa olan ilginin arttığı önemli şehirlerden biri.
İnşallah ilerleyen zamanda bu geleneksel sporumuzu, kültürümüzün çok önemli olan bir parçasını uluslararası boyutunda elbette ki yürütmek istiyoruz. Bu çerçevede federasyonla da görüştük. Etnosporlar dediğimiz bir dünya federasyonu var. Bununla ilgili çalışmalar var. Çok ciddi çalışmalar var. Gerek ulusal boyutunu, gerekse uluslararası boyutunu tamamını yürütmeye talip olduğumuzu ben federasyona bildirdim. Tabii bununla ilgili Kayseri'mizde çok ciddi çalışmalar var. Projelendirilmiş çalışmalar. Ee, inşallah burada onun bir parçası olarak devam edecek ve bütün geleneksel sporlarımız, bize ata yadigarı olan bütün geleneksel sporlarımız İnşallah Bünyan'da e, yapmaya hazır bir şekilde Bünyan Belediyesi olarak, Bünyanlı vatandaşlarımız olarak biz buna hazırız. Ben inşallah bu tür faaliyetlerin daha da devam edeceğini buradan vatandaşımıza müjdelemek istiyorum.
Günümüzde sportif etkinliklerde kullanılan ok, Türklerin en önemli savaş silahlarından biriydi.
Okçuluk e, bilinen tarihiyle en az beş bin yıllık Türk e, Türkler okçuluk yapmaktadır. E, bu savaşlarda atalarımız üç kıtayı fethederken bütün e, savaşçıların hepsi atlı okçuydu. E, piyade okçuluk yoktu. Okçuluk dünyada bir numara, okçulukta bir numara Türklerdir. Çünkü kompozit yayı bulmuşlardır. Yani manda boynuzu, öküz tendonu ve e, ona uygun ağacı, akça ağacı keşfederek bunları da e, bir doğal tutkal olan balık tutkalıyla birleştirerek çok güçlü, e, o zamanın en e, menzilli, uzak menzilli bir silahını icat etmişlerdir, geliştirmişlerdir. Atlı okçuluk e, tüfek icat olduktan sonra kaybolmuş. Özellikle biz bir ordu millet olduğumuz için, savaşçı millet, ordumuz ne yapmışsa biz de ona uymuşuz. Oku terk etmiş, silaha dönmüşüz, ateşli silahlara. Ee, iki yüz sene olmuş, atalarımız terk etmiş.
Okçulukta yay, oklar ve geleneksel kıyafetler tam bir uyumu ortaya koyuyor.
Yay, Osmanlı yayı dediğimiz geçmişte atalarımızın kullandığı yaylar. Fakat bu sentetik hali. Organik bir yayı muhafaza etmek çok zor. Ee, günümüz şartlarında yağmura, ısıya çok hassaslar. Yarışmalarda biz daha spor amaçlı kullandığımız için sentetik yaylar kullanıyoruz. Ee, geçmişteki yaylar tabii daha savaş destekli, iki yüz metre, üç yüz metre çok rahat e, menzili varken bunlar otuz metre, kırk metre, elli metrede etkili menzil gösteriyorlar. Bu görmüş olduğunuzda e, yarışmalarda kullandığımız ahşap oklar.
Tüyleri kas tüyünden yapılıyor, renklendiriliyor. Gezleri plastik oluyor. Normalde bu adi gez dediğimiz ahşabın oyularak yapılmasıyla oluyor. Ucunda da savaş temreni yerine e, spor için kullandığımız putaya girmesini sağlayan demir temrenlerimiz mevcut. Bu şekilde.
Okçuluğun kategorileri arasında belki de en zoru atlı okçuluk.
Yani yerde okçuluk kolay. Çünkü sabitsiniz, herhangi bir aksiyon yok. Fakat altınızda at olduğu zaman o canlı, motor, motosiklet gibi bir e, madde değil. Canlı olduğu için onunla beraber kalp atışlarınızı, ritimlerinizi bir araya getirerek hedefi hissedip, görüp ve ondan sonra bırakmanız gerekiyor. Bu da belli bir konsantrasyon gerektiriyor. Zamanla olan bir şey. O yüzden gerçekten zor. Hatta kabak atışı dediğimiz tepeye yapılan bir atış var, en zoru. Ya bugün ben vuramadım ama e, normalde vuruyordum. Bu şekilde. Ee, üstümüzdeki kıyafetlerden bahsedecek olursak bizim üstümüzde kıyafet takım kıyafetimiz Selçuklu dönemi. Ee, börkümüz samur, samurdan. Kolçaklarımız var. Kaftanlarımızın kolu ok alırken e, şey, takılmasın, rahat bir şekilde alabilelim ve darbeye karşı muhafaza etsin diye. Çizmelerimiz de aynı şekilde Selçuklu dönemi. Bu şekilde.
Bu sporun en önemli isimlerinden biri de aynı zamanda Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Türk Dünyası Müzik Topluluğu Sanat Yönetmeni olan İrfan Gürdal.
iki bin dokuzdan itibaren birkaç hocamızın gayretleriyle Türkiye'de atlı okçuluk bir spor olarak yeniden canlanmaya başladı. Tabii aslında bir savaş sanatı olan bir uygulama bu. Bizler bunu bir spora dönüştürme çalışması içindeyiz diyorum. Çünkü hala tam oturtulmuş değil bütün kurallarıyla falan ama çok iyi bir yere gidiyor. Burada da gördüğünüz gibi çok ciddi katılımcı sayısı var Türkiye'de. Yani diğer sporlardan farklı bir durum gördüğünüz gibi. Biraz tarihi kültürü yaşatma, biraz geleneğe sahip çıkma var ama hepsinden önemlisi dediğiniz gibi işi oluruna bırakmak, akışına bırakmak dediğimiz şeyi tam olarak burada yaşıyoruz. Çünkü o süratle giden bir atın üzerinde sizin nişan almak, konsantre olup da işte hedefi ortadan vurmaya çalışmak gibi bir düşünecek vaktiniz bile yok. Her şey insiyaki gelişiyor. Bir anlamda bir, bir tür meditasyon gibi, bir ibadet gibi, bir huşu içerisinde yapılan bir e, uygulama. Yaş sınırı yok yani ben de kırk yaşından sonra başladım ama e, tabii genç başlamanın büyük avantajları var. E, Türkiye'de de çok ciddi bir e, talep var gençler tarafından. E, sürekli biz e, bu taleple karşı karşıya kalıyoruz, hatta yetişemiyoruz diyebilirim. Bu çok sevindirici bir şey tabii. Binicilik ve okçuluk eğitimini ayrı ayrı veriyoruz. Yerde okçuluk eğitimi veriyoruz. Daha sonra binicilik eğitimi veriyoruz ve ikisini sonra birleştiriyoruz. Bir ekol, bir stil oluşmaya başladı diyebilirim.
Ee, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın da e, bu işe yaklaşımı e, gittikçe daha ciddileşiyor, iyileşiyor. E, belki daha ileride ciddi okullar olabilir. Tabii bunun bir de araştırma tarafı olması lazım. Yani tarihçi hocalarımız var, bu konuda bilgi toplayan arkadaşlarımız var. Onların da çalışmalarıyla geleneğe uygun bir şekilde sporu e, günümüze uyarlamak gerekiyor.
Atlı okçuluk yalnız erkeklerin değil, kadınların da ilgi gösterdiği bir spor dalı.
Amacımız zaten Türkiye'de e, bayan atlı okçuların gelişmesini sağlamak. Bunların da yani bizlerin de yapabileceğini göstermek. Biz de bu şekilde temsil ediyoruz. Ata binmek çok güzel, ok atmak aynı şekilde. Öyle herkese tavsiye ediyorum yani.
Bu sporun kategori ayrımı olsa da yaş sınırı yok.
Ben Janset Genel, on altı yaşındayım. Kayseri Atlı Okçuluk Kulübü üyesiyim. dört yıldır atlı okçulukla uğraşıyorum. Yarışmalara katılıyorum. Babam zaten önceden yapıyordu bu işi. Bana o öğretti. İlk önce yerde atmayı öğrendim. Daha sonra atlı okçuluğa geçtim. Öyle öğrendim. Öğrenirken biraz at binme konusunda zorluk çektim ama o da kısa süre sonra geçti. Artık zor, zorluk çekmiyorum. Uluslararası birinciliklerim var. Türkiye birinciliğim var. Yer okçuluğunda da birinciliklerim var ve atlı okçulukta da.
Görsel zenginliğin, heyecanın her dakika yaşandığı Atlı Okçuluk Türkiye Şampiyonası'ndaki yarışmalar farklı kategorilerde yapıldı. Yarışmacılar kabak ve memlük stilindeki hedefleri vurmak için çaba sarf etti. Bünyanlıların yoğun ilgi gösterdiği yarışmalar renkli görüntülere sahne oldu. Organizasyonun ikinci ve final bölümüne Dünya Etno Spor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan, eski Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Çelik'le çok sayıda davetli katıldı. Etkinlikte Kırgızistan'dan gelen misafirler de boy gösterdi. Kırgız ekibinin hareketli kökbörü oyunu ve atlı akrobasi gösterisi izleyicilerce yoğun ilgi gördü. Geleneksel sporların içinde yer alan atasporumuz cirit de etkinliğin zenginliklerinden biriydi. Kayseri'nin Bünyan ilçesi etkileyici bir organizasyona başarıyla ev sahipliği yaptı. Geniş katılımın sağlandığı Atlı Okçuluk Türkiye Şampiyonası ödül töreniyle sona erdi.